Seldanın Yemek Tarifleri kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Kabak yemeyene kabak yedirten harika bir tarif hazırladım. Dilerseniz bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Evinizde 4 tane kabak varsa bir de kabağı böyle deneyin. Sizlere muhteşem güzel bir tarif, herkesin sevebileceği harika bir tarif. Öncelikle ince, şöyle çekirdeksiz küçük kabaklar alalım. Şöyle bıçak yardımıyla ince ince, olabildiğince ince bıçak yardımıyla kabaklarımızı keselim. Olabildiğince ince keselim. Bir de püf noktası tabii ki kabaklarımız taze olacak. Mutlaka taze olsun. Taze sebzenin yemeği de çok güzel oluyor. Sonuç da güzel oluyor. Olabildiğince ince bir şekilde 4 tane kabağımızı doğrayalım. Bir kere bu tarifi deneyin. Ev halkının vazgeçilmezi olacak. Dilerseniz sosla tüketin, dilerseniz kızartma yemek olarak tüketin. 4 tane kabağımızı olabildiğince ince doğradım ve kasemize aldım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu üzerine serpiyorum. Kabağımızı güzelce karıştıralım. Tuzun her yerine gelmesini sağlayalım. Şimdi kabağımız hafifçe sulanacaktır. Tuzla beraber beklediği için üzerine kapağını kapatalım. 15 dakika kabağımız birazcık sulansın. Tuzla beraber bekletelim. 2 tane yumurtamızı aldım. Kabağımız sulanmayı beklerken yumurtamızın sarısını buzdolabına kapağını kapatıp kaldırıyorum. Şöyle 2 yumurtamızın beyazını güzelce çırpacağım. Çok azıcık da tuz ekleyeceğim. Bir çimdik. Çok az. Çeyrek çay kaşığı kadar tuzumuzu da ekledim. Köpük köpük oluncaya kadar çırpalım.
Hemen hızlı bir şekilde şöyle köpük köpük oldu. Şöyle ters çevirdiğinizde düşmüyorsa olmuş demektir. Mutlaka yumurtanızı yarım saat önceden buzdolabında çıkartın. Tezgahınızın üzerinde beklesin. Yumurta sarımızın üzerini kapatıp buzdolabına kaldırıyorum ve hemen kabağımızı hazırlıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde yumurtamızı bu şekilde köpük köpük hazırladık. Beklemiş olan kabağımızı alıyoruz. Hafifçe şöyle elimizde suyunu sıkalım. Su kalmasın. Şöyle kabağımızın suyu çıkmış. Yıkayıp kurulamıştım kabağımı. Bu şekilde suyunu salmış kabağımız. Hemen hızlı bir şekilde şöyle 2 kaşık unumuzu kabağımızın içerisine alıyorum. İyice karıştırıyorum. Birazcık karabiber ekleyeceğim. Baharat tamamen kendi damak tadınıza kalmış. Şöyle birazcık karabiber ekledim. Ben kabağa karabiberi çok yakıştırıyorum. Dilerseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Ben eklemeyeceğim. Hemen karabiberle unla güzelce karıştırdım. Şöyle bu kıvamı tutturmak zorundasınız. Yumurta akımız bu şekilde. Kasemize alıyorum. Biz bu harcı hazırlarken yağımızı tavaya alalım. Yağımız ısına dursun kısık ateşte. Sürekli aynı tarafa karıştıralım köpüğü söndürmeden. Bu şekilde köpüğümüz sönmesin. Güzelce karıştıralım. Tuz eklemedim. Kabağa öncesinde tuzunu eklemiştim. O yüzden tuz eklemedim. Hemen kızartma işlemine geçiş yapalım hızlıca. Şöyle 300 milim kadar sıvı yağımı tavama aldım. Kısık ateşe öncelikle bıraktım. Güzelce yağımız ısındı. Sonrasında hızlı ateşe aldım ve şöyle üçerli dörderli halde kabağımızı ısınmış olan yağımızın içerisine alıyorum. Bu şekilde kabağı deneyin. Sonuç harika. Kabak sevmeyenlere kabak yedirten bir tarif. Dilerseniz yemek olarak, dilerseniz de soslu Her türlü tüketebilirsiniz. Hızlı ateşte güzelce kızartalım. Yapımı çok kolay. Güzelce altı kızarmadan çevirmeyelim ki dağılmasın. İyice altı kızarsın. Sonrasında çevireceğiz. Alt kısımları kızarıncaya kadar kabağımızı çevirmeyelim. Kızardıktan sonra tamamını maşa yardımıyla çevirelim. Dağılmayacaktır. Şöyle görüntüsü harika. Muhteşem sosuyla güzel bir lezzet. Çevirirken birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen bir çatal alacağım. Dağıtmadan çevireceğim. Bir kere deneyin bu tarifi. Sonuç gerçekten çok güzel oluyor. Plastik maşalar kullanmak istemiyorum. Bu şekilde çelikle yapıyorum ama kesinlikle tavamı çizmiyorum. Çok dikkat edin. Plastikler sağlıksız olduğu için çok fazla kullanmak istemiyorum. O yüzden güzelce her tarafını kızartalım. Hızlı bir şekilde kabağımız hazır. Kabaklarımızı güzelce kızarttım. Tamamını kızarttım bolca. Hemen hızlı bir şekilde sosumuzu hazırlayalım. Kızartmamızı bitirdik. Kabağımızı güzelce kızarttık. Şekli harika. Dilerseniz masaya meze olarak ekleyin. Dilerseniz yemek olarak. Çok da güzel bir tarif. Hemen hızlıca şöyle altına havlu kağıdı bıraktım. Yağını çeksin diye. Ağır olmasın. Hemen üzerinin sosu için, sosla yeneceği için şöyle ev yapımı biber salçam vardı. Bir tatlı kaşığı salçamı Yoğurdumun içerisine ekledim. Şöyle çırpma aparatıyla güzelce çırptım. Süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Benim gibi şöyle tarifimiz bu şekilde. Harika bir tarif. Dilerseniz yoğurtla tüketebilirsiniz. İçi yumuşacık. Muhteşem bir lezzet. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Diğer sayfalarımı ziyaret etmeyi unutmayın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.